Bırak gideyim. Evde çocuklarım var benim. Bana düşünecektim bunları.
Etmeyin, eylemeyin ağalar. Durun ağalar, durun. Ne yapıyorsunuz ağalar? Etmeyin, eylemeyin. Ağam, ağam etmeyin, eylemeyin. Ne mühürüdür bu? Kötü bir şey yapmıyoruz biz.
Kes sesini be adam. Toplayın götürün bunları.
Etmeyin, eylemeyin.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Söyle.
Emriniz üzere meyhane ve aşufte kadınların çalıştığı bekar odalarına baskın yapıldı.
Topladınız mı aşifteleri?
3 meyhane ve 2 bekar odasından 10 zinakar yakalandı. Zindana kapattık.
Âlâ. Kadı Efendi'ye söyleyin, bir an evvel yargılayıp ıslahı nefs için aşiftelerin hepsini Limni Adası'na sürgün etsin. Bundan böyle payitahta fuhuş yapanı da yaptıranı da barındırmam.
Emredersiniz Paşa Hazretleri. Herkes ayağa kalksın, toparlanın, hizaya girin.
Durun. Durun ağalar, durun. Ne yapıyorsunuz?
Yorgi sen misin?
Benim. Benim de siz kimsiniz?
Ben bu yüce devletin veziri azamıyım efendi. Benim olduğum yerde fuhuş olmaz. Aşufteler ve dahi onların sırtından para kazananlar olmaz. Aman vermem. Seni defaatle ikaz ettik. Lakin bir kulağından girdi, diğerinden çıktı ki mekanı mühürlememize rağmen mühürleri kırıp aşufteleri toplamışsın gene.
Odaları kapattık vallahi Paşa Hazretleri. Sadece raks edip eğleniyorlar. Usuller neyse riayet ediyoruz. Gizlimiz saklımız yoktur bizim.
Sen onu benim külahıma anlat. Kim varsa toplayıp atın zindana. Bilhassa Yorgi'yi.
Yapmayın pasam.
Allahümme sabrin, tövbe estağfurullah.